Hepimiz aslında birbirimiz için hediyeyiz, nimetiz, rahmetiz. Belki hep beraber feryat ediyoruz. Feryat edip birbirimize sarılıyoruz. Ağlayıp feryat ediyoruz. Rabbimizden olan ayrılıktan dolayı. Ona koşarken, koşmaya çalışırken evet, önümüze birçok engel çıkar. Birçok şey bizi tutmaya çalışır. Ama bir ve beraber olunca engel tanımayız. Önümüze ne çıkarsa çıksın, bizi ne tutarsa tutsun, onu keser atarız. Koparırız onu, dağıtırız onu. Beraber yürüyoruz. Evet, beraber olunca öyle buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. <clears throat> Allah'ın kudret eli, rahmet eli cemaat üzeredir. Birlik ve beraberlik üzeredir. Beraber olanların üzerindedir. Kim hak olan cemaatten kıl kadar ayrılırsa cahiliye ölümüyle ölür. Müşrik olarak ölür yani. Neden müşrik olarak ölür? Rabbini tercih edememiş. Görmüş, anlamış, onu tatmış. Allah tattırmış. Allah kuluna neyi tattırdığını, neyi öğrettiğini bilmez mi? Bilir. Dolayısıyla ayrılınca cahiliye ölümüyle ölür dedi. Yani Rabbini tercih etmediği için. Evet, hep beraber Rabbimizi tercih ediyor ve hep beraber birbirimize nimet oluyor, rahmet oluyor, ikram oluyor. Rabbimize koşuyoruz inşallah.